Gel dondurma yiyin, dondurma gelin.
Ay! Herkese selam. Annemler sonunda evine geldi arkadaşlar. Ama biz şimdi akşam yemeğine Nurgül teyzemlere gidiyoruz ailece. Anneannemler de oraya gitmişler. Biz de çağırıyorlar. Şimdi biz Yankı'yla biraz parkta oynadık annemleri bekleyene kadar. Bizim araba buradaydı çünkü. Şimdi gideceğiz. Teyzemlerde açarım artık sizlere. Dur şurada bir ışık yakaladım. Neresiydi? Biz geldik arkadaşlar teyzemlere. Ama yukarıya çıkmadan önce Yankı parkı istedi. Yukarı çıkmadan önce de Yankı parkı istedi. Birazcık parkta oynatalım. Teyzemler de bu arada bir yere uğramışlar. Daha yeni gelecekler yani. Biz onlardan önce gelmiş olduk. Ya Yankı! <laughs>
Yankı. Elini böyle yap kuşa.
Cici kuş.
Elini böyle yap. Gel.
Isırmaz mı? Ya Yankı ne güzel kafandaydı aşkım. Niye korktun? <laughs> Evin sahibini bulduk sonunda arkadaşlar, evdelermiş. Biz parkta oynarken teyzemler evde yok zannediyorduk ama evdelermiş. Şu anda saatlerimiz 7. Hemen hızlıca bir soğankebabı hazırlanıyor. Bunu birileri çok sever teyze. Şu an Somali'deler ya.
Oy, fazlasını alayım. Oy, oy, öyle demeyin. Yiğit Nazlıcan.
<laughs>
Acı görmesin o.
Görsün.
O yazık.
Gelince yer. Tam kışa geliyor ya.
Gelince yaparım ben.
Kışa geliyor yer.
Oğluma yaparım gelince.
Okan'dan bahsediyoruz arkadaşlar.
Onu Nurgül'ün yapacağı Okan'a yemek. Tavuk tavası.
Şekerli börek.
Şekerli börek.
<laughs> Karnıyarık.
Bir de yuvarlama.
<laughs>
<laughs> Karnıyarık.
Sarı.
Şey.
Soğan kebabı.
Bir de şey anne. Simit kebabı.
Ama karnıyarık yapmadık ya. Dur ben karnıyarık yapayım. Dur.
Acıktım yalnız. Bir hemen birazcık şey yedim.
Karnıyarık yapayım dur ben.
Elma yedim bu arada ben hızlıca.
Yanına da bulgur pilavı yaparız.
Elma bastırır.
Pirinç de.
Kime yapayım sen? Okan'a mı yapayım?
Yok.
Size. <laughs> Şimdi patates soyuyoruz. İçine birazcık da patates koyacağız. Yemeyenlerimiz var.
Ben siz evdesiniz zannettim. Siz evde olmadığınızı bilseydik biz dedik bize gelsinler. Biz evdeydik aslında. Anne.
Ben anneannem gibi bize geleceklerdi zaten, bize götürecektim.
İşte ama
Ha dün söyledi gidelim.
Ta dünden beri söylüyorum ben.
ben siz eve geldiniz zannettim ama çoktan dün geldiniz zannettim ya da sabah.
Dün işim vardı. Ne yapacağım? Dün bir sürü arayın.
Hı.
Bunları koyacağım.
Ocağa koyup pişsin bu.
Tamam al götür.
Nazcan dökmek mi üstüne teyzem?
Anne bir varak olmuş.
Azıcık sulandır onu ama teyze.
Su mu dökeyim buna?
Biraz sulandır onu.
Biraz yağ, biraz nar ekşisi tekrar.
Biraz he. Biraz ya biraz nar ekşisi. Biraz dök.
Ben bunu götüreyim.
O ne teyze kız? He yağ mı? Aynı pekmez gibi.
Yağ, nar ekşisi koyacağım şimdi.
Çok az koy. Aşırı doldurma.
Lütfen.
Teyze maç mı var ne burada?
Düğün düğün.
Düğün mü? Düğüne gidelim hadi geç kaldık. Yemekten sonra görüşürüz. Ama size şunu göstereyim.
Ayran yapayım mı?
<laughs> Bu da ayrı takılıyor burada.
Neyse lütfen.
Afiyet olsun.
Anne gelsin mi?
Herkes ziyaret yapar.
Yemek yendi, mutfak toparlandı.
He? He?
Dayımın bize jesti. <laughs> Dondurmalar geldi.
Reklam yapalım mı?
Reklam mı bilmem. Yapalım. Muzaffer dondurma. Gaziantep'te arkadaşlar. Bunu biliyorlardır ya, bence başka şehirlerde de vardır.
Ben bu tadı bulamadım başka dondurmalarda.
Allah Allah. Güzel. Muzaffer. Birçok şubesi var Antep'te arkadaşlar. Şunu da al dayı. Kağıdı kaldırayım. Dayı çok güzelmiş ha.
Muzaffer ya.
Abim Maraş'ın dondurmasını beğenmiyor.
<laughs> Ama belki de olabilir de varsa ki.
Bak bunu her zaman söylüyorum. Maraş'ta bir yer var. Oradan başka dondurma yemeyin.
Cenevre.
Valla ben kaç yerde dondurma yedim.
Ben mesela biraz çikolatalı isterim.
Maraş'ta da yedim dondurma.
Ne 350 gram.
Ha.
Ya bu ne Allah'ını seversen.
Bunu hazırlıyorlar.
Dayım.
Teyze o Maraş ben ne dedin ya?
Şu kaşıktan ne yemiyorsun dayıcım?
Ha?
Bu kaşıktan yesene.
Hayır, ben özellikle bu kaşıktan yemeği.
Ben onu alamadım bile. Bunu ben de evde baharatlık olarak...
Hı?
O değil mi? Bu baharatlık değil mi?
Ben bunları şunu alayım.
Ben de güzel bak.
Anneme bak. <laughs> Anneme bak.
Bak.
Anne.
Balkon alsana.
Anam da ne yapıyor?
Biriktirmiş. Nereye sen onu alıyorsun?
Ana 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 ana.
Ya alsın ne karışma ya.
Ne?
Alsın alsın.
Hı, yerim seni nene.
Şişe içine koy.
He.
Barak.
Oraya götürüyorum.
<laughs>
Buraya buraya. Nereye?
Almanya'ya götür. Dişlerini kaybetmesin. <laughs>
Bir gün babam dişini kaybetmiş ağlıyla. Anam, babam da ağlıyor. O kurban olayım.
Hadi kurban diyor. Aynen öyle.
Hı?
Teyzemle çağırdık geldiler ya. Benim bacım niye böyle? Saçı yok yanına kapatmış kapatmış.
Yine hala.
Kar yağıyor.
Herkese kelime.
Gel dondurma yiyin, dondurma gelin.
Sen ne yiyorsun?
Şey.
<laughs>
Anam da seviyor ha anam.
Aslında bir maşraba su yeseniz diye.
Abo ben şeye solduracaktım ha.
Öykü kaşıklarınız var mı?
Bu arada ben bulamıyorum. Bir şey deneyeceksin değil mi? Bunun üstüne şey yap.
Nedir bu?
Aşırı komiksin teyze. Sanki burası şu an Muzaffer dondurma, bu da gelmiş. Bütün ıslak mendil topladı cebine koydu. <laughs>
Ama <laughs> gerçek mi?
Daha ağzımızı silmedik. Cebine böyle topladı koydu.
Ya kaşıklar kaşık da aldı ya.
Ay o da bu kimin?
Valla dolaptan buldum.
İşte bırakırken bunları geri bırakırsın, haberin olsun.
Hele bakayım kız.
Savaş eniştemkine benziyor.
He, insan.
Anne bırakırken bunu bırakırsın, içindekileri kalır.
Valla insanın pijamasını giyin, insanın pijamasını.
Benim de ya bu.
Senin İsa.
O sana uymaz ki.
İsa o senin annem.
Savaş eniştemde.
Çizgili.
Ben böyle bir şey getirmiyorum ki.
Askıdan mı aldın?
Valla en arkadaydı.
Hele ayağa kalk, hele ayağa.
Onlar kimin olduğunu bilmiyorlar herhalde, bu bizim.
Ha, ilk bu senin.
Anne bu nasıl benim? Anne bu bizim herhalde.
Bu bizim ha.
Yok bunu savaş Ben onu yine çıkarttım iki kere.
Hı.
Ben ne bileyim ben kimin? Böyle yap. Böyle yap, böyle yap. Yankı. Yankı bir de böyle yap. Bir de böyle yap.
<laughs> Ay anne.
Böyle yap, böyle yap.
<laughs> Annem çok <laughs> harika yapıyorsun. <laughs>
Yeter yeter yeter. Böyle.
Anne fazla kadın gibi yapma. <laughs>
Ay Allah. Ay kurban olurum sana.
Yanaklarım ağrıdı.
Nene kalktı, nene kalktı.
Yankı böyle.
Nene, nene, nene.
Yankı.
Anneanne hadi ilk o anneanne.
Anneanne.
Böyle.
Aa, <laughs>
En sonunda. Yankı böyle.
Nene gibi yap nene. Anneanne gibi yap ne?
Yankı bana bak. Ulan kalktı. Bak Yankı böyle. Yankı.
Ay kendisi oturdu sen oyna anne.
Ben sana ölürüm.
<laughs>
Oy ben sana ölürüm.
Bir Gaziantep çarşısından merhabalar. <laughs> Arkadaşlar kalabalığa bakın.
Ben bu sefer beğenmedim.
Arkadaşlar biz şimdi...
Bu simidin tadını beğenmedim bu sefer.
Anne ya, reklam yapmayalım da yine daha simiti beğenmedin. <laughs> Biz şimdi birazcık böyle simit yiyelim, çay içelim dedik. Annem arkadaşını gördü.
İçeriye girer girmez karşılaştım.
Sesi belki çok çıkmıyordur ama. Çok ses var ya, belki sesin çıkmıyordur. Hemen diyorlar ki Nazlı çeksene. Ablamın kız kardeşi annemin sesine oturuyormuş. <laughs> Sürpriz yapıp buradan görsün diye çekmemi istiyorlar arkadaşlar özellikle. <laughs> Nuray abla sana çok selamlar. <laughs> Kız kardeşini kaçırdık vallahi. Kardeşi misiniz? He. Ablası değil.
Kız kardeşim.
He, kız kardeşi. Kaçırdık Nuray abla sana söylemeden, haberin olsun.
Anlaştık ama. Sabahleyin telefonlaştık.
Anlaşmışlar. <laughs>
Sürpriz oldu.
Aynen. Öyle tesadüf şaka.
İnşallah Nuray'ı da çağırırız bir gün geliriz.
Aynen. Neyse biz tekrar devam edelim.
Nuray'cığım bay bay.
Birazdan konuşuruz.
Seni
<laughs> Çıktık arkadaşlar. Biz birazcık böyle simitle çay içtik. Hassimit var burada, çok güzel. Yalnız çarşı kalabalık. O yüzden çok elime alamıyorum telefonu. Değil mi anne? Bayağı kalabalık hem de. Şimdi nereye gidiyoruz?
Sanki biraz sakinleşti hele.
Evet. Birkaç işimiz vardı. Onu da beklememiz gerekiyordu. O yüzden biraz zaman geçirdik. Şimdi çarşıdan çıktık arkadaşlar. Burası eski adliyeymiş bu arada. Nasıl bilmiyorsam.
Burası heykelin orası arkadaşlar. Gaziantep'i nasıl güzel tanıtıyorum ama burası heykelin orası. <laughs> Yabancı damatta bir tane hastane şeyi var arkadaşlar, sahnesi.
Hasan.
Hayat Hastanesi orası değil mi?
Ha, aynen.
<laughs> Cağ kebabı.
Kuru çökelek var mı? Tulum peyniri.
Kermese geldik arkadaşlar. Çarşıda böyle kermes kurmuşlar. Bir bakalım dedik. Pişmaniyelere bak. Oo.
Hı hı. Abiye bak.
Vallahi girmemizle çıkmamız bir oldu. Çünkü artık geç kalıyoruz. Evet, tramvaya bineceğiz bu arada. Tramvay geldi anne. Ama yetişemeyiz herhalde.
Yetişemeyiz kızım.
Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Çok değişik bir şekilde çekiyorum ya. Var yok arası. Hemen koşalım. Bir de bugün gerçekten kalabalık. Hiçbir şey çekilmiyordu yani.
Will you come by my side? Oh, will you come by my side?
Ne bindin? Trende misin sen?
Bak bak bak.
Ha. Trendesin evet. Evet bak trene bak. Aa, uzan annem uzan. Uzan. Bak karşıya bak karşıya.
Bak.
Yankı'yı birazcık parkta oynattık. Şimdi balık almaya gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Hom hom hom. Balık yiyeceğiz. Bakar mısın şunun yürümesine? Bu nasıl bir yürümedir acaba? Hadi yürü. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir parktan geçeceğim ve sadece sesi dinleyin. Sonunda evimize geldik arkadaşlar ama yani dizlerimi şu an hissetmiyorum. Çok yürüdüm bugün. Aşırı yürüdüm. Bugün arabayla çıkmayayım dedim. Çarşı çünkü çok yoğun, çok kalabalık bir trafik oluyor genelde. İşte arabayı böyle yani arabasız gidelim dedim. Tramvayla gittik geldik ama gerçekten yorulduk. Bugün normalde özellikle bir işimiz olduğu için gitmedik. Sonra ben de öyle bir şeylere baktım ama gerçekten çarşının içerisinde böyle telefonu eline alıp da çekmek gerçekten sıkıntı. Kalabalık, hem konuştuğumuz asla duyulmayacaktı. Öyle güzeldi. Gösterebildiğim kadar küçük yerlerini gösterdim ama tabii ki isterseniz yorumlarda belirtin. Size Antep'te yani sizin gidemediğiniz, işte ne bileyim bu şehri özleyenler, bu şehirde doğmuş büyümüş ama şu an gurbette olan arkadaşlar muhakkak vardır. Gidip gezmemi istediğiniz yerler varsa yorumlarda belirtin. Yine tekrardan oralara gitmeyi isterim. Yani sırf oraya çekmek için gitmek isterim sizlere. Bu da size yaptığım bir jest olsun arkadaşlar. Hem de karanlıkta kaldık. Hem de iyi olur diye düşünüyorum. Aa, ben bu arada size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Biz bugün balık almaya gittik ya, balık kalmamıştı. Hamsi istiyorduk, hamsi kalmamıştı. Ki gerçekten kalmaması normal. Saat çok geçti, 6.30 falandı. O saate de çok kalmıyor dedi adam. Yarın gelir dedi ama yarın yapar mıyız bilmiyorum balığı. Öyle, o yüzden biz bugün balık yapamadık. Hemen buzluktan ben lahmacun çıkarttım. Onu ısıttık, onu yedik hızlıca. Annem de evde yemekleri varmış. O da onu yemeye gittiler. Yani böyle aslında annemle ayrı ayrı takılmış olduk akşam. Öyle yani, onu söylemedim. Sonra demeyin Nazlı balık almaya gidiyordunuz niye öyle oldu falan. Balığı bulamadık yani gençler, o yüzden. Şimdi oturdum, hemen bu vlogumu editleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Saatlerimiz şu anda 8.30. Bu videomu hemen editleyip yarın da direkt atmak istiyorum. Bakalım yetiştirebilirsem öyle yapalım. Evet, geldik mi günün sonuna. Şimdi hemen makyajımı sileceğim. Yankı yatağına koydum. Sonra ben de artık videomu yarın için hazırlıyorum arkadaşlar. Bitti sayılır. Son kapanışımı tekrar sizlerle yapayım istedim. Biliyor musun, saat 8.30'da başladım edit yapmaya. Şu an saat 11'i 36 geçiyor arkadaşlar. Bu kadar saat sürüyor, yemin edebilirim. Her defasında bu kadar saat buraya emek veriyorum. Hani böyle videoyu çekip atmıyorsunuz. Gerçekten normalde koyduğumda mesela 54 dakika falandı. Şu an 20 dakikaya indirdim. Yani o süre zarfını gerçekten her milimini tek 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 kontrol ediyorum. Yani gerçekten vlog yapmak da zor işmiş. Yani onu anladım.
Ama seviyorum ya. Ben birazcık uğraşmayı da seviyorum. Şimdi makyajımı çıkartmak için öncelikle şöyle göstereyim size. Bu gül suyunu kullanıyorum Nivea'nın. Gül suyu derken yani gül suyu içeren toniğini kullanıyorum. Yüz temizleme toniğini diyeyim. Bunu bayağıdır kullanıyorum ve memnunum arkadaşlar. Yani şöyle, gerçi memnunum diyorum ama benim yüzümde sivilceler çıkmaya başladı. Acaba bundan mı? Benim zaten cildim, eski takipçilerim bilir, <laughs> çok fazla sivilceliydi bir ara. Dönem dönem fazla sivilceleniyorum. Yani uzun süredir de yok ama şöyle birkaç zamandır yine birkaç sivilcem var. Gerçi havalar soğuyor, cilt kuruyor, cilt ne yapsın yani. Normalde şu an fondötenim hiç yok yüzümde. Sabahki makyajımı sadece göz altıma uyguladım. Fondöten zaten kullanmıyorum bayağıdır. Ve sevmiyorum yani artık kullanmasını. Her gün kullanıyordum neredeyse. Özellikle çalışırken her gün kullanıyordum. Boşu boşuna cildimi mahvediyordum açıkçası. Şu an kullanmıyorum. Umarım bu videoyu çok beğenmişsinizdir. Ya ben editlerken bile çok güldüm arkadaşlar. Özellikle annemin olan bölümüne, ondan sonra dondurma yediğimiz bölüme çok çok kahkaha attım. Yani bir de aynı ortamda olunca hani oradaki hissiyatı burada alabiliyorsunuz da bilmiyorum. Umarım sizler de alıyorsunuzdur. Yani her paylaştığımda açıklamak istiyorum. Burada böyle oldu, şurada şöyle oldu, ona gülüyoruz. Elimden geldiği kadar da açıklayarak paylaşıyorum. Umarım sizler de anlıyorsunuzdur ya. Bilmiyorum. Umarım anlıyorsunuz. Gerçekten benim güldüğüm her şey sizin de gülmenizi, birazcık tebessüm etmenizi istiyorum. Bizim ailede genelde zaten vlog çekmek imkansız gibi bir şey. Mesela birincisi çok hızlı konuşuyoruz. <laughs> Herkes anlamıyor her şeyi. İkincisi çoluk çocuk çok olduğu için çok ses oluyor. Üçüncüsü de böyle kendi aramızda çok fazla espri ve şakamız olduğu için ortamda bir şey söylediğimizde yani sizin anlamamanız çok normal. O yüzden biraz açıklayıcı konuşmaya çalışıyorum. Umarım gerçekten çok beğenirsiniz ve beğenirseniz de beğenmek butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda da gerçekten düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Hani beğenmediğiniz yerler de olabilir. Bunu da yazabilirsiniz. Ben gerçekten her türlü eleştiriye de açık insanım. Bu arada aramızda yeni gelen abonelerim için söylüyorum. Beni tanımak için eski videolarımı izlemeniz gerekiyor. Eşim nerede, ne iş yapıyoruz, nerede yaşıyoruz, ondan sonra çocuğumuz var mı, yok mu? <laughs> Annem nerede oturuyor? Yani bunlar için eski videolarımı izlemeniz lazım arkadaşlar. Ara ara gösteririm yine. Ama mesela bir şey anlatırken bu kim falan deme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden gerçekten beni severek takip ediyorsanız şu anda eski videolarımdan da beni daha çok iyi tanımak için izleyebilirsiniz. Buradan da size tavsiyemdir. Normalde ben YouTube'a 2014-2015 senelerinde falan girdim. Ama böyle sık videolar atmıyordum. Hatta ilk YouTube'a video atan kişilerdendim. Sadece bilmiyordum. O zamanlar sadece bir tane müzik attım ve çok güzel bir şekilde izlendim.
Onu bile değerlendiremedim. Yani YouTube'la alakalı çok fazla bir fikrim yoktu. Şimdi böyle yavaş yavaş günlük hayatla ilgili videolar atıp kendimi tanıttıkça daha rahat hissediyorum. Yani o zaman sadece müzikle tanınmak istiyordum ki zaten şu anda tanıyanların birçoğu bile beni gerçekten müzikle ilgili tanıyor. Eşim buradayken mesela onunla full canlı yayınlar yapıyorduk Instagram'larda falan. Şu an yapamıyorum ama yine en kısa zamanda tekrardan başlayacağım. Büyük ihtimal Okan'la yine yapamayacağız. Bu arada canlı yayınlarıma devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hatta bugün çarşıdan bir tanıdığımız, onun dışında birçok yerden mesela bana mesajlar geliyor. Nazlı müziği niye bıraktın? İşte eskiyi özledik. Bir daha video çek. Ne olur müzik paylaş, ne olur canlı yayın yap, neredesin falan filan. Bir sürü mesajlarınız geliyor. Yani böyle birazcık gerçekten canlı yayınlara katılmak istiyorum. Tek başıma bir şekilde şarkı söylemek istiyorum yani. Ama kesinlikle tamamıyla müziği bıraktım diye hiçbir şey söyleyemem. Tabii ki de evde söylüyorum. Ama burada saz olmadığı için çok boş olmasını istediğim için böyle bomboş oturup da size türkü söylemek saçma geldiği için söylemiyordum arkadaşlar. Ama çok ısrar ediyorsunuz. Bir yerden başlayacağım. Yani burada video atmak gibi değil orası. Ama yine tekrardan Instagram'a dönüp orada canlı yayınlarımı devam edeceğim. Yani Okan olsa da olmasa da tek başıma çıkıp orada türküler söylemeyi tekrardan istiyorum arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda orada da bir canlı yayın açar. Sizlerle beraber güzel sohbetler ederiz. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bol bol videolarda ve canlı yayınlarda, özellikle yorumlarda orayı daha çok seviyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Makyajımı sildim. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.